Ha? Nasıl abi?
Ya ne oluyor böyle gece gece? Yani niye toplandık? Serhan niye uyuyor?
Vallahi ben de bir şey anlamadım açıkçası yani ama Mehmet abim sanki bu konuyla ilgili daha fazla bilgiye sahip, bizi aydınlatacak gibi hissediyorum değil mi abi?
Olan şu. Burası Serhan'ın yeni evi, tamam mı? Merve buraya geliyor. Serhan'ın kahvesine uyku ilacı koyuyor. Çocuğu uyutuyor. Ondan sonra alıyor Serhan'ın telefonundan bütün rehberine burayı bilen bir kadın var mı diye mesaj atıyor. Bekliyor bakalım kim gelecek.
Ne diyorsun ya?
Demek herkese ondan mesaj gitti.
Bir de telefonu kapatıyor. Kimse ulaşamasın diye.
Abi gerçekten bir yaşımdan <laughs> girdim yani. Bebeğim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Serhan'ın telefonuyla? Ha sanki pin kodunu biliyormuşsun gibi.
Ya Serhan'ın telefonunun pin kodu ne olabilir? Milan'ın doğum günüdür herhalde. Deneyelim bakalım.
Abi gerçekten saçmalık.
Ah işte.
Açıldı mı? <laughs> İnanmıyorum sana.
Açıldı tabii. Bak buyur. Bari insanlara mesaj atayım da şu karmaşayı düzeltelim. Zaten adamın hayatı karma karışık olmuş desem.
E abi bir dakika, <laughs> bir dakika. Yanlış alarm. Yani hiçbir kadının gelmedi ki eve yani. Merve boşuna çocuğun günahını almış. Ya çocuk resmen şey yoluna gidiyordu yani. Allah Allah. Ya bir kere ben size bir şey söyleyebilir miyim? Benim gözlemim iyidir abi. Bu ev bir aşk evi mi? Ha, bu ev bekar ev. Ya kokusundan anlarsın ya. Çok basit.
Taylan, benim dilim damağım kurudu ya. Sen bana bir su getirsene.
Senin suyuna da şimdi ben biraz şey atıyormuşum. Sen alıp gidiyormuşsun ha.
Hadi suyunu çıkarma Taylan. Su getir.
Kötü müydü?
Hı.
Bence de.
Oya buraya neden geldi?
Ben çağırdım. Doktor ya sonuçta. Yoldan aradım.
Bırak bunları ya. Mehmet doğru söyle, ne biliyorsun?
Nasıl anlamadım.
Gayet de iyi anladın. Oya kendi endişelendiği için mi gelmiş yoksa sen çağırdığın için mi?
Nasıl ya? Sen onların ilişkisini biliyorsun ya.
Evet. O yüzden konuş.
Peki madem biliyorsun, ben geldiğimde Merve'nin elinde bir buz kıracağı vardı. Merve ile Oya karşı karşıyaydı. Oya'yı şişleyecek mi ne yapacak belli değil, böyle acayip bir durum. Ben de ne yapayım, yalan söyledim. Oya'yı ben aradım dedim. Hatta Taylan'a da söyledim, seni arattım ki sen de gel. O şüphe bulutları iyice dağılsın.
Tecrübe konuşmuş. Tabii konularda tecrübeli olunca.
Sen de bütün bunları bilip Merve'ye hiçbir şey söylememişsin. O da bir enteresan. Aranızdan güya hiç su sızmıyor ama yok, ben anlamıyorum sizin dengeleri.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Herifin evi gerçekten cillop. Bal dök yala yani. Raflar falan, tezgah muazzam yani tertemiz. Şimdi mesela ben olsam e, yani ben, ben olsam yani bekarlıkla falan şey değil de yani bekar eviyle falan ya. Su su istedin ya.
Ha.
Allah Allah. Kafalar uçtu ha. Bence Serhan Baba zaten mışıl mışıl uyuyor. Yani bebek bakıcılığına falan gerek yok. Çıkalım abi. Bahar geldi. Hava mis gibi. Biraz gezelim ya. Gerçekten içim sıkıldı. Bir turlayalım yani.
Biz neyin derdindeyiz, sen neyin derdindesin ya?
Bebeğim senin zaten bir şey atmama gerek yok suyuna. Sen dördüncü uykundasın.
Bakın ne yapalım biliyor musunuz? Siz gidin, ben bu gece burada kalayım. Ne olur ne olmaz. Bir durum olur gece. Çocuğu yalnız bırakmayayım.
Peki madem. Görüşürüz.
İyi. Abi ben Pelo'yu bırakayım.
Hı.
Geleyim seni alayım. Biraz takılalım. Gerçekten içim sıkıldı son dönem. Civcivli mekanlar bilirsin sen hadi ya.
Ya Taylan ne diyorsun be oğlum? Ben bıraktım o işleri.
Bıraktın mı sen o işleri? Koskoca Mehmet abime bak ya. Bu mu yani? Kedi gibi kuyruğu kıstırıp.
Taylan hadi.
Bebeğim geliyorum.
Hadi Taylan hadi.
Vay be. Hadi abi eyvallah.
Ne bu ya?
Pelo'cum yalnız ben şaka maka gerçekten şok oldum. Merve'ye bak sen ya. Kadın delirmiş. Böyle bir şey yapılır mı?
Duruma bağlı yani, olabilir. Yapmam diyemem.
Neyse. Konuyu değiştirelim biz. Mehmet abime ne diyorsun? Burcu'dan ayrılmış.
Aa, neden? Nasıl olmuş?
Vallahi fena çatlamışlar bu sefer. Bir daha toparlanmaz gibi geliyor bana. Burcu bir tane düşük yaptım diye bir rapor bulmuş yalandan. Mehmet abim de bunu öğrenmiş. Ve Merve söylemiş biliyor musun?
Nasıl ya? Merve mi söylemiş? Ha, nereden anlamış ki sahte olduğunu?
Bebeğim hiç bilmiyorum yani nereden anladığını ama Merve söylemiş.
Ha, ben anladım galiba.
Neyi anladın?
Aa, biz bak Berke'ye defter alacaktık, unuttuk, görüyor musun? Karmaşaya geldi. Ya bir yerde var mıdır market falan açık bu saatte ha?
Vardır ya, buluruz şimdi, dur bakayım.